Merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Yaprak ne yapıyoruz? Yarın okul var değil mi?
Evet, evet.
Hazırlandık.
Bakın arkadaşlar, ben de artık.
Banyomuzu yaptık. Ve arkadaşlar Yaprak da evet.
Evet. Anne benim saçlarımı testi yapılan için.
Yaprağın saçını kestim arkadaşlar. Çünkü çok uzamıştı. Ve bebeklikten beri hiç kesmiyorduk saçını.
Evet. Evet, ablamın saçlarını kesmişlerdi, benim saçımı kesmemişlerdi.
Bebeklik saçlarıydı. Evet, çok uzamıştı arkadaşlar. Gerçekten kestik. Şimdi biz ne yapacağız? Gidip ablaya bir bakacağız. Yağmur'a bir bakacağız arkadaşlar. Yağmur ne yapıyor? Hazırlandı mı? Dur dur, bu saatte düdük çaldı. <laughs> Göster, gel gel gel. Düdüğün rengi çok güzel. Arkadaşlar düdük aldık. Değil mi Yaprak?
Dur, arkadaşlarımız çalıyor bir öğretmenim.
Ama bu saatte çok şey yapma.
Tam çok öyle çok hızlı bağırmayacağım.
Tamam. Tamam tamam, komşular uyanacak. Yaprak gel bakalım Yağmur ne yapıyor. Yağmur.
Anne.
Herkese merhaba de bakalım.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Dikkat et kızım, kulaklığa basma. Hazırladı mı çant?
Arkadaşlar ablamın da düdüğü var bu arada.
Bir saniye Yaprak ya.
Bir dakika Yağmur, bir dakika dur. Hazırladın mı çantanı anneciğim?
Yok anne, daha yeni başlayacaktım, siz geldiniz.
Hadi ama artık geç oldu, uyuman gerekiyor.
Yaprakcığım bir saniye. Tamam.
Yaprakçığım biraz şöyle çekil anneciğim, kenara bir bakalım ablan neler hazırlayacakmış.
Şu tarafa ablacığım, şu tarafa geç.
Şöyle yapalım ya da dur ben geçeyim bu tarafa. Otur kızım sen yerine.
Otur sen bu tarafa aşkım.
Neler hazırladın?
Şimdi arkadaşlar ben ilk önce
Bayılıyorum bu deftere arkadaşlar. Şöyle bir göstersene, kaldım.
Ben onu süslendim.
arkadaşlar en sevdiğim defterlerimden biri bu.
Bakar mısınız, çok güzel.
Anne bana bu defteri alacaksın. Haksızlı.
Bulursam sana küçüğünü alacağım Yaprak, tamam mı kızım?
Hayır, üçüncü değil.
Büyüğü ne yapacaksın ki sen?
Kullanacağım birinde.
İyi tamam tamam alırız.
Arkadaşlar ilk öncelikle ben bu defteri koymakla başlayacağım.
Buna ne defteri yapacaksın Yağmur?
Bunu mu anne, öğretmenimiz, bilişim teknoloji öğretmenimiz bizden bir defter istedi, not tutmamızı istedi.
Hı hı. Bilişim teknoloji yapacaksın yani.
Evet, bilişim ve teknolojilerde not tutacağız. Öğretmen tahtadan açıyor, biz de yazıyoruz. Sonra onları çalışıp öğretmen bize soruyor, biz de onu cevaplıyoruz.
Ay Yağmur, sadece ne defteri yapacağını sordum ya. Bütün okul hayatını anlattı. Neyse koy hadi, ne oldu?
Yalnız bir şey diyeceğim sana.
Ne oldu?
Şurasını fark etmemiştim ben alırken.
<laughs> Çok güzel bir defter.
Şurasını fark etmemiştim.
Gerçekten çok beğenerek almıştık bu defteri.
Cidden ben bunu kirazlısın yani tabii.
Bakayım. Abla bakabilir miyim be?
Çileklisi vardı galiba, değil mi?
Bunun çileklisi vardı, bir de kirazlısı vardı orada. Ben çilekli ve kareli olanını aldım ve ayrıca bir defter daha aldım ama
Yağmur.
onu.
Sen okulda böyle konuşuyorsan ben öğretmenin olsam seni kaldırmam tahtaya ya.
Anne.
Koy hadi çantana koy. Niye dışarıya koyuyorsun?
Arkadaşlar ilk önce çantamın 1, 2, 3 ve 4 tane cebi var.
Anne.
Bunları koymaya çalışacağım yani.
Hadi hadi yerleştir, daha yatacaksın Yağmur, şaka maka.
Anne bana bu defteri alacaksın. Haksızlı.
Hayır almayacağım, almayacağım.
Hırslandım. Anne
<laughs>
Burada içinde bir
hırslandım.
Tamam ya.
arkadaşlar burada içinde bir bölüm daha var. Buraya mı koysam, buraya mı koysam şu anda kararsız kaldım.
Yağmur koy artık, gerçekten toparlan artık, daha yatacaksın, geç oldu hadi ama.
Şuraya koyuyorum.
Evet, başka ne koyacaksın?
Şimdi ben arkadaşlar yanımda bir düdük taşıyacağım.
Evet arkadaşlar, düdük aldık ne olur ne olmaz diye.
Bakın bak ben de oftan işte düdük taşıyorum okul için.
Evet. Artık deprem bölgesinde oturduğumuz için maalesef ki bunları düşünmek zorundayız.
Ama şimdi düşündüm de bunu çantama koymayacağım. Ben bunu cebimde taşıyacağım. O yüzden şunu anne ipini çıkarmaya çalışırken elime bir aldım.
Onun ipini ne yaptın sen?
Fırıt diye birden bir açıldı, koptu.
Neyse o zaman onu eşofmanın cebine koy anneciğim.
Aynen öyle. Şimdi anne ben kalemliğimi değiştirmek istiyorum. Yani
Anne sen bir şey diyeyim mi bu arada? Bunun şeyi var ya, ben bu ip böyle tolye ipleri oluyor ya, onları takmak istiyorum. Sonra boynuma takmak istiyorum. Sonra çalmak istiyorum öyle.
Tamam, ben sana yapacağım ip de. Arkadaşlar yaprağın saçı nasıl <laughs> olmuş? Bugün banyoda kestim.
Evet ya, babam da ona bir arada. Arkadaşlar babam da ona hayran oldu bu arada.
Beğendin mi babam? Ben hiç sormadım.
ben yaptım.
Babana daha konuşmadım.
Evet çok sevmiş bir de yani hayran olmuşlar.
Hayran olmuş. Çok güzel.
Evet ama arkadaşlar ben bunu çok kıskandım.
Tabii de çok sevmiş.
<laughs> Yağmur sana gerçekten uzun saç çok
Çok.
Çok sevdi.
yakışıyor anneciğim.
Çok sevdi babam.
Bana ne?
Çok çok sevdi.
Süper o zaman, süper. Yağmurcuğum hızlıca toplan hadi. Hadi hadi yatağa gireceksiniz. Hadi ne yapıyorsun?
Kalemliğimi yapacağım, değiştireceğim.
Ya Yağmur Allah aşkına bütün gün oturdun oturdun şimdi yatar ayak hadi. Daha süt getireceğim.
Anne tamam ya, acele ettirme beni.
Acele et bence çünkü çok geç oldu. Hadi kızım. Hadi hadi.
Acele ettirme beni.
Biraz telaş yaptırıcı. Hayırdır sen bu kulaklığı da mı götüreceksin okula?
Ha.
Nasıl yani?
Evet.
Niye götüreceksin kulaklığı?
Canım öyle istiyor.
Yağmur.
Anne ay bunun içinde bir sürü sim var.
Yağmur bırak onu Allah aşkına hadi.
Şuraya atalım. Sizin.
Hadi hadi hızlan.
Tamam. Şimdi bundan...
O pembeyi mi götüreceksin?
Hayır.
Niye götüreceksin? Hangisi şeyi götüreceksin? Ya kızım o eskimiş ya.
Bunu anne bunu götüreceğim. Bunu götürmeyeceğim.
E tamam. Tamam işte o eskimiş zaten.
Bu da eskimiş.
O eski değil, o kirli biraz, sadece yıkayacaktım onu ben bugün.
Bir şey olmaz. İyi.
Ay Yağmur sen çantanı çok geç hazırlıyorsun. Yaprak hadi gel biz gidelim süt içelim kızım.
Ya hayır.
Ablanın çok işi var. İyi yani ben burada seni bekleyemem 2 saat ama ya.
Ya tamam hazırlarım.
Yaprak kalk kızım hadi gidelim süt içmeye.
Ya hayır. Nereye gidiyoruz ya?
Kalk kalk. Ablam beni dinlemiyor. Çok yavaş hareket ediyor.
Ya anne tamam.
Yatağa gir, haber ver. Sana da süt getireceğim. Hadi hadi gel kızım biz gidelim süt içmeye. Hadi. Sen de bu arada sütünü içip yatıyorsun Yaprak, tamam mı?
Tamam.
Geç oldu çünkü. Kızım bu saatte çalınmaz. Ver şu düdüğü. Ver bakayım. <laughs> Ya verir misin? Yaprak verir misin? Dişini acıtacak. Ver bakayım. Vallahi alırım bir daha vermem sana. Bu saatte evde çalınmaz düdük. Tamam mı kızım?
Arkadaşlar haberin olsun, annem bana diyor.
Kızıyor, evet kızıyorum çünkü uyuma vakti geldi ve sen düdük çalıyorsun. İnsanları rahatsız etmemiz gerekiyor. Hadi bakayım yürü, düş önüme. Düş önüme hadi.
Ha?
Yürü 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 yürü.
Hadi süt içeri.
Yaprak hadi gidelim bakalım Yağmur işini bitirdi mi ya? Yağmur.
Bitirdin mi işini kızım?
Bitirdim.
Oo, Yağmur yatağa bile girmiş.
Yatağa girdim.
Süt ister misin anneciğim? Getireyim mi sana da?
Yok anne, ben içtim ya.
Ne zaman içtin?
İçtim ben. <laughs>
Allah Allah, çok hızlısın. Yaprak. Anneciğim.
Su içiyorum ben. Çünkü saçlar, şu öndeki saçlar böyle öne deliyor ya. O yüzden yani çok zor içiyorum.
Ver bakayım birazcık da ben içebileyim. Hı.
Anne çok zor içiyorum valla.
Dur bir dakika. Şu peçeteyi alalım.
Baksana az önce böyle yaptım yani.
Dur bir dakika, ağzını.
Vallahi anne çok yorgunum. Hemen uyumak istiyorum.
Bence de bak, uzun süredir okula da gitmiyorsunuz. Bence uyu hemen. Sabah yoksa kalkamazsın.
Yatacağım zaten.
Gel bakayım, senin de ağzını sileyim yeter. Hadi gir bakayım yatağa sen de.
Alarm da kuracağım.
Gir bakayım ablanın yanına. Çıkar çanta. Ne yaptın Yaprak?
Öbürden ne yapayım anladım.
Yaprak tamam. Dur anneciğim dur. Heh. Tamam, çıkar çantanı.
Ben ama yarın okula gideceğim.
Evet anneciğim, sen de gir ablanın yanına. Yağmur bugün seninle yatsın mı Yaprak?
Yatsın.
Tamam, geç kızım ablanın yanına. Geç. Heh, gözlüğünü de çıkar. Aferin.
Ben çorapla yatıyorum. Benim öyle özelliğim var. Ben çorapla yatıyorum.
Tamam, geç bakalım.
Uy.
Hadi gel. Gel bakalım.
Aç yer aç yer aç. Aferin size.
Uy.
Şimdi o zaman ne diyoruz?
İyi geceler.
İkinize de iyi geceler.
İyi geceler.
Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Sizi de çok seviyoruz.
Hoşçakalın. Hoşça kalın.